Organizasyon için içten teşekkürlerimi sunarım. Allah razı olsun hepinizden. Ben konuyla ilgili e, Üstad'ın Kastamonu Lahikası'nda e, bahs, e, bahsettiği bir kısım var. O ondan sizden tefsir isteyecektim. İlgili kısmı okuyacağım izninizle. Ee, Üstad Kastamonu Lahikası sayfa doksan dokuzda şöyle buyurmuş. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişletir, o tohum, o tohumlar sümbüllenir, bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz diyor. Barla Lahikası'nda da yine konuyla ilgili sayfa yüz altmış ikide şöyle e, buyurmuş Üstad. O ileride gelecek acip şahsın, şaşılan, hayret uyandıran şahsın bir hizmetkarı, ona yer hazır edecek bir dündarı, o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum diyor. Ee, günümüzde hani üstada e, Mehdiyet, Mehdilik hüsnü zanıyla bakanlar bulunmakta ama üstad benden yüz yıl sonra gelecek diyor. Kastamonu Lahikası yine sayfa elli yedide hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat diye kişi olarak bahsediyor Hazreti Mehdi'den. Ve az önce Barla Lahikası'nda da ben ona zemin hazırlayacağım. Yani risaleleri neşr ve tatbik edecek diyor kendisi.
Evet.
Bu konudaki yorumunuzu istiyorum.
Soru kime, kime sordu soruyu? Mustafa Bey. Soru kime sordu?
Ee, Mustafa Bey.
İkisine.
Mehdiyet bir kurum olmak hasiyetiyle bin küsür senedir yıprana gelen Şeriat-ı Ahmedi'yi ve Şeair-i İslamiye'yi yeniden tesis edeceğinden kendisinden sonra da hizmeti devam edecek. Vefatından sonra da cemaati vesilesiyle hizmeti devam ettirilip dünyanın dört bir yanına basitten mürekkebe ve esnaflıktan akademisyenlere kadar her seviyede yaygınlaşacak. Hatta siyaseti İslamiye'nin hakimiyette ve pek izzette bulunduğu, Şeriat-ı Furkaniye'nin mühim bir kısmının icra edildiği bir zamanda askerlerinden müteşekkil bir şahs-ı manevinin bir mümessiline Mehdi nazarıyla bakılacak, hakiki Mehdi olan o Zat-ı Nurani de kabrinde piştarı olduğu bahar güllerini kendisine Kehtani de denilen Cehcah namındaki halifesini ve ardına takılan kardeşlerini temaşa edecek. Cehcah adındaki bir adam idareyi ele alıncaya kadar günler, geceler ve dalalet karanlıkları, yani Süfyan ve Deccal'in hükümranlıkları bitmeyecektir. Taç dokuz yüz doksan sekiz. Münci lügatine göre cehcah, iyiliklere süratle koşan kimse demektir.
Peki Mustafa Bey, bunun bir şey sormak istiyorum.
Yalnız bunu
Çok özür dilerim.
Şimdi arkadaşlar, şimdi burada tartışma ortamı gerçekten
tamamlayalım. Hayır, burada tamamlayalım.
Yok, tartışma değil.
oluşturmak.
Tamam ya.
Şimdi e, Mehdi Aleyhisselam'ın üç büyük
Sıcak bir şey
Evet, vereceğim.
görevi var. Said Nursi Hazretleri bundan bahsediyor. İlk görevi materyalizm ve Darwinizmi yok etmek. Farz edelim ki e, Said Nursi Hazretleri Mehdi Aleyhisselam. Bu görevi ne zaman?
Yani ilk görevi imanı tahkik etmek elbette.
Bu diyor. Hayır hayır.
İman, hayat, şeriat.
Üç büyük üç büyük görevi vardır. İlk görevi de materyalizm ve Darwinizm. Yani maddi ve tabiiyunu darmadağın eder diyor. Bunu Said Nursi Hazretleri ne zaman yaptı? Yani yaptıysa biz neden göremedik? Bir de Said Nursi Hazretleri'nin
Şimdi Said Nursi Hazretleri bin dokuz yüz altmışta vefatına yakın bir söz söylüyor. Küfrün beli kırılmıştır diyor.
ama maddi ve tabi.
Bunu Risale-i Nur nam ve hesabına söylüyor Üstad. Arkadaşlar.
Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifleri var. Diyor ki benim torunum gelecek diyor. Fiziksel özelliklerinden ve yapacağı icraatlerden ve e, Hicri bin dört yüzden itibaren olacak olaylardan bahsediyor. Bunları nasıl bir gözle bakıyor?
Evet.
Yani arkadaşlar biraz önceki soruya tabii konuşmacı olarak cevap vermeyi görev sayıyorum. Evvela şunu ifade edeyim. Bediüzzaman Hazretleri'nin kendisi Mehdi Deccal ve benzeri meseleleri serişte etmeyiniz diyor. Yani ama bu demek değildir ki ahir zamanla ilgili hadisleri tevil etmemiş, tefsir etmemiş. Beşinci şua bütün çıplaklığıyla ortada. Orayı ciddi okuyan bir insan bugün sorulan soruların hepsinin cevabını bulur ve görür. Bu birinci nokta.
Mehdi şahsı manevi mi?
Lütfen karışmayın.
Bir dakika, bir dakika dur.
Yani bakın o zaman gelin birbirimizle didişelim.
Kardeşim. Bunun sonu gelmez ama.
Yani bunun sonu gelmez. Dinlemesini bilelim. Yani ben bir ilim adamı olarak konuşuyorum. Ha. İkinci nokta, hanımefendiler dinleyin. Önemli bir nokta çünkü. Bediüzzaman Hazretleri özellikle küfrün kendisine hücumundan dolayı ve de bu asrın enaniyet asrı olmasından dolayı hiçbir zaman kendi şahsiyetini ortaya koymamıştır. Bu çok önemli bir noktadır. Ben bir misal vereyim. Bakın açın Sikke-i Tasdik Gaybi okuyun. otuz üçüncü ayet yuridûne liyutfi'u nûrallâhi bi efvâhihim ayeti ve devamıdır. Bunu izah ederken çok açık illa en yutimme nûrahu ayetini diyor ki eğer bu mim şeddeli sayılmazsa Bediüzzaman'ın cümlesi benim cümlem değil. Bundan bir asır sonra diyor. Yani bin iki yüz doksan üçte diyor. bin iki yüz doksan üçte e ona nakledeceğim.
Yani Hazreti Mevlana Halid'i şehit oluyor bir sene sonra.
Tabii yani hayır yani şey bin iki yüz doksan üçte Osmanlı'ya karşı bütün Avrupa Hristiyan güçler birleştiği zaman Osmanlı'yı ayakta tutan bir değer var. O da Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri. Biliyorsunuz on ikinci asrın müceddidi. Şimdi bu önemli bir noktadır. Az müsaade ederseniz bitireyim. Ha. Yani bu önemli bir nokta. Eğer diyor, bakınız, mim diyor şeddeli sayılırsa, yani bu önemli değil, Bediüzzaman'ın cümlesini naklediyor.
O zaman diyor, bakın, daha önceki cümlesinde bir kelimeyi unuttum karıştırınca. Diyor ki bin iki yüz doksan üç Harbi'nde İslam'ın söndürülmesi faaliyetlerine karşı Risale-i Nur şakirtleri yerine Mevlana Halid-i Bağdadi ve talebeleri diyor vazife yapmıştır. Devamı çok manidardır. Diyor ki eğer mim şeddeli sayılsa bundan yani bin iki yüz doksan üçten yüz sene sonra bin üç yüz doksan üç, bura önemli, iki bin yılından önceki yıllardır. Çok ilginçtir. Hazreti Mehdi'nin şakirtleri bu vazifeyi yapacak diyor. Bir cümle önce Hazreti İsa'nın şakirtleri diyor. <laughs> Bir cümle sonra Hazreti Mehdi. Daha sonra da el işaretu el arifu tekfihil işara diyor. Yok, el katratu tedullu alel bahr diyor. Yani damla denize işaret eder. Anlarsanız anlayın diyor. Gelelim, bitireceğim, özür dilerim. Yani bu mesele önemli. Üstad Hazretleri elli yerde belki ahir zamanda gelecek Hazreti Mehdi'nin, bura önemli, üç vazifesi olduğunu, bunları saymayacağım. Ama bu vazifelerden en birinci vazifesinin birincisi olduğunu ve bunu Risale-i Nur'un tam ve mükemmel şekilde yaptığını, yine sizin sorunuza bir nevi cevap, Risale nasıl ki Deccaliyet ve Süfyaniyet bir şahsı manevi ise Risale-i Nur manasında Mehdiyet manası da bir şahsı manevidir. Bediüzzaman onun tercümanı olduğunu kendisi ifade ediyor. Yani dolayısıyla ha gelelim şuna, efendim Bediüzzaman Hazretleri evladı Resul mu değil mi? Allah'a şükür Osmanlı'nın Nakib-ül Eşraflığı'nın o zaman Bitlis'in bağlı bulunduğu Musul'daki yüz yirmi üç vesika şu anda benim arşivimde ve otuz iki nesille Bediüzzaman Hazretlerinin ta Resulullah'a kadar uzanan baba tarafından Hazreti Hasan'ın torunu, Abdülkadir Geylani'nin oğlu Abdülaziz'in torunu, anne tarafından da Hüseyin'i yani Seyyid olduğu ortaya çıktığı gibi Musul'daki sicilli nüfus defterinde gelince göstereceğim, şimdi göstermiyorum, orijinalini bekliyorum. İsminin de yine Muhammed Said olduğunu çok açık bir şekilde arşiv belgelerini görüyoruz. Ha bana sorarsanız bu mesele altı iman şartından biri değildir. Ama Ahmet Akgündüz'e sorarsanız ben Bediüzzaman Hazretlerinin ahir zamanda beklenen Hazreti Mehdi olduğuna iki kere iki dört derecede iman eden insanlardan biriyim. Böyle dediğim için, böyle dediğim için yani kimse beni tenkit de edemez.
Bilhak ben de iman ettim.
Ha yani yeni bir Mehdi çıkarsa elini öpmeye de hazırım. Ama ben bu imanımdan da vazgeçecek değilim. Teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.
Tamam bitmiştir abi. Teşekkür ederim. Hadi hayırlı olsun size.
Allah.